Bugün canlar bir S C P alanına gidip oradan malzeme toplayıp geri döneceğiz. Şimdi Yusuf Emir bak, önce gezegen seçiyorum. Ee, Exo bir
Ne yazıyor? Bak yine ne diyor? Bak work diyor. Çalış diyor. Çalış.
çalışacağız, yapacak bir şey yok. Ha, bunu zaten seçemiyorum şu an. Tamam. Direkt ben start game'i çaktım. Oo. Tamam.
Olay.
Şimdi ee, terk edilmiş yerden Yusuf Emir malzeme toplayacağız. Ama o malzeme toplamak içeride yaratıklar da var, haberin olsun. Hani onu unutma.
Kaçarım ki.
<laughs> Ama e, yeteri kadar toplayamazsak görevi kaybediyoruz.
Ölürüm ki.
<laughs> Ölürsen de topladıkların gidiyor, gel. Oo. Evet, dur bakalım şimdi.
Gelmesem olmuyor mu ya? İçerisi güzel, sıcak.
Seve seve geleceksin, yürü. Geminin de yerini unutma. Paramız yok zaten, gel. Ve süre sınırımız var.
Aynen, bir de onu da unutma. Hmm, harita mıyım ben?
Aha geldik. Ha tamam, dümdüz içeri yürü. Aha şey buldum. Batarya buldum. Ee, tamam. bir, iki, üç, dört tane buldum.
Aç şu kapıyı.
Ha, anahtar.
Aç şu kapıyı.
Açtım. Şimdi yaratık görsen direkt topuklayalım oğlum. Hiç böyle burada beklemenin anlamı yok.
Lan bu ne? Lan bu ne?
Ne buldun lan? Ee, ben çıktım, görüşürüz.
Ne yapacağız? Niye çıkıyorsun oğlum?
<laughs> Malzemeleri gemiye götürüyorum. Envanterim doldu.
Ha, doldu mu? Oğlum o ne ya? Ben ölüyorum.
Bunları bunları nereye bırakıyorduk gemiyi? He tamam. Şöyle.
Oğlum bir, biriyle kapışıyorum. Ya sen niye öyle gir... Ya senin ben gelmişine.
Öldün mü?
Ölmedim. Niye öyle? Critical health'ım şu an. Niye bana bir, bir anda gidiyorsun?
Neredesin sen? Oğlum bu hala burada bekliyor yalnız.
Anlamıyorum. Seni hiç alakadar etmez şu an artık.
Aa, aa, yürüyor. Yürüyor. Yusuf Emir e, çıkış yolumuz. Ananı soyunu.
Galiba öldün.
Evet. Aa, öldüğümüz zaman direkt geri dönüyormuşuz. Tam tekrar canlanıyoruz.
Allah için gideyim. Gideyim. Bırak beni, gidiyorum.
Eşyalarını sakın kaybetme ama.
Sussana ya. Lan oğlum bu ne burada?
Farklı bir çıkış yolu yok mu? Aa, sen alt kattasın.
Ne bileyim.
Sen alt kattasın.
Bekliyor oğlum adam burada.
Oğlum bir dakika, bizim acilen bir şeyler bulmamız lazım.
Ben buradan çıkamam. Öldüm.
O ne lan? E, eşyalarını alabileceğin yolu biliyor musun?
<laughs> Öldüm ya. Ne oğlum orada duruyor zaten. Alsam ne olacak? Öleceğim yine.
Ya aşağı inemeyiz değil mi? Oradan girme, orada uzaylı uzun şey var.
Oğlum aşağıda değilim, buradaydı ya. Gel. İşte burada öldüm.
Tamam. Ha, orada mı öldün? Tamam. E, hepsinin bir özelliği var.
Evet.
Sen bunun suratına bakıp dur.
Aşağı düştüm.
<laughs> Kaldım böyle canlar. Hüseyin Emir, çabuk yanıma gel. Şunun suratına bak.
Ben niye suratına bakıyorum bu elemanın?
Çünkü baktığın zaman saldırmıyor şu an.
Bakıyorum.
Bakıyor musun?
Ne oldu?
Tamam.
Bakıyorum işte, git.
Tamam.
Kaldın oğlum öyle. No.
Ananı... Aa!
Bu arada bizim bakıyordum bu arada. Yani işe yaramıyor demek ki.
Yakından geçmemek lazımmış.
Ben de öldüm.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Bence ne yapalım biliyor musun? Bak şu kadar malzememiz var. Bunlar yeter mi ilk günü kurtarmaya? Bak şu ikisi var.
Sence yeter mi?
<laughs> Ee, içeride şu an daha yirmi üç artı. Farklı odadan gideceğiz. Başka çaremiz yok. Şimdi sağdan gidemiyoruz. Sağdaki kapıyı kapalı tutacağız.
Oğlum bekliyor burada. Nasıl çıkacağız ki buradan?
O dur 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 dur. Sen onun suratına bak. Sen onun suratına bak. Sen onun suratına bak.
Bakıyorum.
Tamam. Bekle. Ben senin malzemeleri alıp geleceğim. Bu odada mı ölmüştün sen?
Ya da bir yerde öldüm, hatırlamıyorum ki.
Bu ne lan? Bir, buralarda bir yerde öldün. Dur ben senin malzemelerini alıp geleyim o zaman.
Ha, oralarda bir yerde.
Tamam sen onu oyala. Ona bak sen. Daha azıcık süremiz var canlar. O yüzden malzeme toplamam lazım. Şimdi Hüseyin'in geçtiği kapılardan geçiyorum şu an. Sen bir şey değil mi? Eşyaların ölünce gidiyor olma ihtimaline kadar. Ananı böcek! Böcek!
Böcek! Böcek! Böcek!
İşte eşyaların önce gidiyor zaten.
Böcek, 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 dur. Eğilince can yeniliyormuşsun bu arada.
Oha.
Evet, onu da yeni öğrendim. Az önce bir böcek saldırdı bana. Bir şey değil mi? Senin eşyalar motor olmuş olabilir.
O ne demek?
Aha bir dakika. Buldum galiba. Tamam. Kapana falan hiç takıldın mı sen?
Hayır.
Burada ayı kapanı.
Yani görmedim.
Tamam, o fare saldırgan olmaz. Güzel. Ben bu arada ufaktan ufaktan dönüyorum. Buradan çok bir şey çıkmayacak. Böcek mi çıktı gene? Tamam, ben dönüyorum.
Tamam. Ben hala buna bakıyorum.
Tamam, sana da bakmaya devam et. Bakayım. <laughs> Çok kötü yerden çıktım.
Ben bakıyorum da bu gidecek mi acaba? Onu bilmiyoruz.
Sen çok kötü yerden <laughs> çıktım. Dur. Oraya gelmenin bir yolu olması lazım buradan bir yerden. Az önce bir böcekle bakışarak geçtim yanından. Tamam. Bura değil. Oğlum bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben gelemiyorum.
Nasıl gelemiyorum?
Ananı. Neyse. Sen çık oradan dön. Bugünü burada bitirelim.
Niye öldün mü?
Evet. Yani topladıklarım da elimde yandı yani.
Oğlum adam orada beklediği sürece bir şey yapamayız ki zaten. Çok saçma yani, öyle bekliyor orada başını başını. Biraz bu
Evet ya. Tamam. Ee, nasıl gemiyi hareket et, el, ettireceğim? Burada bir tuş, günü bitirme tuşu olması lazım.
Work. Bu mu?
Ha o bas bakayım bir daha. Store. Ee, flashlight. Crowbar alabiliyoruz bu arada saldırmak için. Alalım mı?
Ya vursak ne değişecek?
O da doğru aslında. Ben bu arada günü resetlemişim, gel. iki dakika daha var. Günü resetledim ama bu içerideki yaratıklar yerinde mi sadece? Onu merak ediyorum şu an. Hala burada. Yakalıyor. Sokarım sana.
Hayda. Oğlum bir kapının önünde direkt bu sefer.
Gel gel gidiyoruz. Direkt gidiyoruz gel.
Götür beni buralardan.
Haydi bakalım.
Aha. Bir şeyler olayı.
Bir şey diyeyim mi? Ee, istedikleri para yüzde doksan toplayamadık. <laughs>
Öldük mü oğlum, ne oldu?
e, iki yüz on para toplamamız lazımdı. Belki bir dahaki daha çok sıkı çalışırsınız. Çalışacağız çalışacağız söz.
İnşallah.
Ee, ne? Ateşleme ne? Aa!
Oğlum bir dahakine derken başka bir yerde mi bir dahakine?
Kovulduk. Bir dahaki hayatımızda herhalde.
Bir dahaki hayatımız harbiden.
O bayağı bir tatsız oldu be. Tamam. Ee, ilk işimizdi. Normal şeyler bunlar.
Şimdi daha mı iyi olacağız?
Şimdi e, ne yapacağız? Başka çaremiz var. Ben sarı oldum. Hadi bakalım. Çalıştırdım gemiyi.
Ben mavi oldum.
Tamamdır. Oh. Bu sefer daha iyi yaparız herhalde yani. Ölmemeye çalışalım.
Yani inşallah diyelim.
Oğlum ama öyle bir yaratık da dikildi ki kapımıza. Hani tam gidiş yolumuzu üstte biliyor musun? İçeri de giremiyoruz, dışarı da çıkamıyoruz.
Evet değil mi işte, gidemiyoruz ki ya.
Gel bakalım. üç günlük süremiz var. iki yüz on üç para toplamamız lazım. Anahtar. Fare. Tamam. Giremiyor muyuz içeri? Ha, tamam.
Biliyorum, sakin.
Açalım.
Aç kapıyı.
Şimdi güzel. O az önceki yaratıktan yok. Ee, sakin sakin etraf. Fare var.
Topla kaç. Bence bir tane toplayıp geri bile dönebiliriz ya.
Ben fareyi öldürdüm. Ben e, iki tane scrap parçası toplayıp geri dönüyorum bu arada.
Tamam, mantıklı.
Gemiye bırakacağım, sonra buraya geri döneceğim. Öyle çok detaylı araştıramayız. Aa, bir şey buldum.
Ha, bir şeyler kazandım.
Yeni data terminal. Aa, farenin özelliklerini öğrendim. Tamam. Orada o fareler e, agresif böceklere dönüşebiliyor.
Neyse ben çok uzaklaşmayayım ya.
Öyle bir tatsızlık var, haberin olsun.
Hayda.
Aa, farklı bir giriş buldum.
Ne buldun?
Başka yerden girdim buraya. Güzel. Ver bakalım şunu.
Ee, bay bay. Bir yaratık gördüm, korkunç bir şey.
Aa, kocaman örümcek.
Ben buradan nasıl kaçacağım?
Bir şey diyeyim mi? Kocaman bir örümcek öldürdü. Sen neredesin?
Bilmiyorum oğlum neredeyim, kayboldum.
Yolları iyi ezberlemen lazım. Dur geliyorum. Bir şey diyeyim bence.
Nereye geliyorsun? Görmüyorum ki beni.
Dur şey, içeri girdim şimdi, seni araştıracağım, bekle. Canlar buradan girdik.
Kayboldum.
Yapma, yanarız.
Direkt, direkt kayboldum burada. Evet.
Tamam, şu an güzel bir yerde gibiyim. Yo, U dönüşü atmışım.
Burası değil ya. Burası değil, yok.
Bizim bu arada flash lambası gibi bir şeye ihtiyacımız.
Nereden geldim?
O, korktum.
Ben de korktum.
<laughs> Çok korktum. Yürü yürü. Gel buradan. Buradan değil. Buradan değil. Buradan değil.
Korkuttun beni oğlum bir anda öyle çıkınca böyle kaldım.
Ben de korktum biliyorum. Gel buradan. Aynen. Gel. Altıma kaçırıyordum. Hava çok karardı yalnız. Hiç hoş değil bu. Neler topladın görmek istiyorum. Evet.
Nereye bırakacağım?
Böyle sağ tıkla yere bırak. Güzel. Oo. Onu buna sağ tıklaman lazım ama olsun.
Ona ona mı tıklamam lazımdı?
Evet. Ee, iki günümüz kaldı. Gel. Daha yirmi dört artifact var içeride. İyi ama bak gel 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 sana bir yer göstereyim gel.
Heh.
Bak burada gizli yer var.
Ne lan?
Dikkatli ol. Ee, ben burada bir yerde beni örümcek öldürdü çünkü. Öyle çok hoppidik hoppidik zıplayıp gitme etrafta. Aha.
Beni de öldürdü.
O örümceğe mi yakalandın cidden?
Evet. Ben diğer taraftan gidiyorum. Ben burayla uğraşamam kardeşim. Örümcek öldürdü beni.
Bu arada e, iki tane scrap'im var. Örümcek Yusuf Emre şu canlar.
Çok iyi.
Yusuf Emre öldüren örümcek o. O zaman biz oraya gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Aynen. Güzel, iki tane scrap'im oldu.
Örümcekten uzak durun. Bir tavsiyedir bu.
<gasps> Nice. İki scrap daha aldık. Ee, ben bir fener mi alsam acaba ya? Ben yirmi liraya fener aldım bu arada.
Yazık kafana.
İçeriği göremiyorum ki. Oo, bir şey diyeyim mi? Fener çok iyi aydınlatıyor içeriği. Cidden içeriği çok...
Ee, bir yer buldum ve bizim buradan geçmemiz lazım büyük ihtimal. Tüm yaratıklar burada.
Geçmemiz lazım derken
İkisi, iki, iki, iki yaratık da burada.
iki yaratığın orada olması hiç hoş değil.
Öyle bir yer. İkisi de yan yana. Hatta bir tane minik kurt var.
Çok bulaşma onlara. <clears throat> Çok bulaşmayalım. Aha aha. Scrap ve database buldum. Ee, kimi bulmuşum? Ram. Gördüğün şey kurt değil de keçi olabilir mi?
Hayır ya, minik kurt derken öyle değil. Solucan gibi.
Ha.
Ay ben yine kayboldum ya.
Oğlum burada kaybolmak çok sıkıntı ya.
Tamam, geri geldim. Yo, geri gelmemişim.
Şimdi. Oo.
Burası mıydı?
Bu yaratık değil mi?
Galiba doğru şu an.
Bu yaratık.
Evet, gidiyorum. Ne yaratık?
Ee, oyuncak ördek.
Evet, yaratık.
Geçen sefer beni öldürdü, ben o oyuncak ördeği yemem. Ee, şimdi burası Yusuf Emre'nin gittiği yerler galiba. Aha, scrap metal buldum. Aha, bir tane daha scrap metal buldum. Alamıyorum. Aa, solucan! Kırk ayak gibi bir şey bu ne?
Hayda.
Scrap metalin üstündeydi. Bir gün kaldı.
Gün kaldı.
Ne kadar var bizde şu an? Kaç tane scrap topladık? bir,
Bunu bilmiyorum işte şu an.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane toplamışız. E, yirmi iki liradan on iki, on iki hesaplayamadım boşver. <laughs> Şu an çok bir şey kalmadı galiba. Ben bir şey diyeyim mi? Hiç tane denk gelemedik. O bir garip oldu. Onu, o neydi lan? Hayalet var Yusuf Emir.
Lan kardeşimi niye öldürüyorsun?
Öldüm.
Böcek. Tam öldürdüm o böceği. Elinde vurabiliyorsun o böceğe.
Ne haber lavuk?
Eşyan var mıydı hiç?
Yok.
Şurada kırmızı gözler var. Birisi hasar yiyor bu arada.
Tüm buraları gezdim ben ya. Her yer şu an aynı yere gidiyor. Küçük bir yermiş ki zaten burası. Aynı yere gidip gidip geliyorum.
Alt kata indim mi?
Ha, inmedim alt, alt kata inemiyoruz ki.
Alt kata inişi var ama.
İndim de oğlum işte iki yaratık da orada zaten alt katta nasıl ineyim gideyim oraya?
<laughs> Böcek çıktı, hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Sen bu iki yaratığı hiç gördün mü?
Yok. Ben bir tek kırmızı gözlü bir şey gördüm, bir de örümcek gördüm, korktum.
Gel. Bak burada, burada işte bak, bak burada gel. Lan.
Ee, ben dönüyorum bu arada.
Yani böyle bir şey beklemiyordum. Ben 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 daha dönmüyorum oraya. Zaten gidemiyorum, başka bir şey yok ki orada.
Farklı bir girişten girmeyi deneyelim.
Nerede var başka bir giriş?
Oğlum bak şu kırmızı gözler beni takip edip duruyor, hiç hoş değil onlar. Tamam. Ben buraya geldim daha önce ya. Hayır, kırk ayak uzak dur. Kırk ayak uzak dur. Tamam. Ee, doğru biliyorsan bu arada sana saldıran böceğe e, şey vermen lazım. Scrap ma- malzemesi.
Veririz, sorun değil de. Neyse ya, zaten otuz saniye kaldı.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Geri dönmemiz lazım zaten.
Ben ben döndüm şu an.
Bu ne? Canlar bu ne? Allah Allah. Ben dönüyorum ufaktan bir dakika. yirmi saniyede yetişebilecek miyim? Yusuf Emir.
Yetişemezsen de gelirsin buraya, ne olacak?
Oh.
Gel de bak.
Tamam. Bir şey diyeyim mi? Geçen eldekine göre çok daha iyi oynadık. O biraz da haritanın şanssızlığıydı ya. Hadi bakalım ne kadar paramız var. Ben bir iki yüz elli iki yüz altmış var diyorum.
O kadar bilmiyorum.
Oy!
Geçtik iyi.
Paranın içinden geçmişiz bu arada. Çok iyi. Şimdi biraz daha yüksek bir miktar isteyecek bizden ve aa Exo ikiye yolluyor sen bizi.
Hayda.
İkinci gezegen. Ee, bu arada istersen alınacak malzeme varsa alalım bak onları.
Bilmiyorum ki.
Şimdi bir dakika, dört yüz beş paramız var. Ee, store. Levye alalım mı levye?
Levye.
Bir tane levye alayım. Al.
Allah Allah.
Sana. Hadi gel dışarı. üç yüz otuz iki para istiyor.
Kendisi yapsın paşamın. Ben niye yapıyorum bu adamın görevlerini yapıyorum?
Neredesin sen? Ha, tamam. Buradan yukarıda galiba giriş. Şimdi de bunun girişini bulmak zor. Yok, buradan çıkılmıyor. O zaman. Aa burada burada hemen buradaymış ya. Lütfen direkt yaratıkla başlamayalım. Bir an korktum.
Korkunç.
Kitapta bir şey yazıyor mu?
Nightmare Nightmare bir şeyler yazıyor. Nightmare Nightmare.
Tamam, lore'la ilgili bilgiler. Sen soldan gittin. Ben sağdaki fareyi öldürdüm. Ya kazara otomata para verdim ya.
Kapıyı açtım.
Aman diyeyim.
Bir şey çalıştı şu an. Bir şey çalıştırdım.
Ee, bu arada Yusuf Emir. Ee, ben geri dönüyorum.
Heh.
Bende üç tane scrap var çünkü.
Bana ne? Don't care.
Bir de bir şey diyeyim mi? Eğer e, gazozun varsa gazoz şey yarıyormuş. beş saniye dokunulmaz oluyorsun.
İyiymiş o.
O iyiymiş.
Ben gidiyorum. Dön dönmek istiyorum artık.
Fulledin mi envanteri? Hop hop hop. Güzel. üç tane buldum canlar.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Vallahi ben şu an e, bir güzel gidiyorum.
Ölmek isteriz.
Hadi bakalım. Oğlum girişte direkt scrap bırakmışsın. Kapının önüne bir tane scrap bıraktım, onu alırsın.
Yo.
Dış kapıya <laughs> seve seve alacağım.
Oğlum e, power supply koyuyorum, recharge olmuyor.
O şey de olabilir. Elimizdeki power supply da olabilir. Ben işte elektrik kullanıyorum ya mesela.
Bunu nereye bırakacağım?
Sağ tıkla ona. O satılmıyor zaten.
Patlıyor, patlıyor, patlıyor işte.
Unlock high voltage key. Lan!
Patladı neyse.
Yapacak bir şey yok. Bir kafes açtım.
Ne kafesi?
Allah Allah. Yüksek voltaj kafesi.
Sen çok biliyorsun ha.
Yüksek voltaj kafesi. Bir şey diyeceğim, burası niye bu kadar sakin? Ben şu an bir tedirginim bu arada.
Değiştirmiş insanları.
Fazla sakin. Oo, yaratığımızı buldum.
Çok güzel. Dört tane topladım gidiyorum.
İkinci yaratığımızı da buldum.
Ne güzel, ne güzel. Getirme onu buraya da.
Şu an kapalı kafeslerde daha bu arada ikisi de. Ee, tamam. Bu arada burada örümcek var bence, ben söyleyeyim.
Üç gün kalmış. E iki. E üç iki kalmış.
Oo, böcek, böcek uzak dur. Tamam dur, canımı yenilemem lazım. Kesin örümcek var burada. Kilitli kapının anahtarını buldum.
Ee, bye bye. Kırmızı gözlü elemanı buldum. Bunu da buldum. Bir tane uzun adamı buldum.
Canlar acilen dönüyorum. Acilen dönüyorum. Acilen dönüyorum. Acilen dönüyorum. Envanterim full. Ee, Yusuf şöyle yapayım ben.
Tuzağa takıldım.
Dışarıda mısın?
İçerideyim.
Tamam. Dışarı ben e,
İçeride tuzak mı vardı, dışarıdaki tuzağa takılayım be adam.
ne bileyim, dışarı ben şey koydum. İki tane e, supply koydum. Yani şey e, scrap. Onları kullanırsın. E, ben de şey
Oğlum çok garip bir şey bulmuştum.
çok mu kötü yerde öldün?
Gel benim, benim, benimle gel, benimle, benimle gel, benimle gel. Öldün mü?
Yo, yaşıyorum ben.
Benim öldüğüm yeri gördün mü?
Yok.
Ee, başa gel.
Tamam ben girişteyim zaten. Giriş kapısındayım.
Gel.
Hadi bakalım.
Kırmızı gözlü ele-, eleman merhaba.
Bende gözükmüyor. Ha sen böyle çıktın buraya.
Çıkılıyor bu arada, az önce çıktım. Az önce çıktım.
Tamam. Çıktım.
Oğlum ben bunu nasıl tekte yaptım ya? Ha?
Burada yaratık nerede?
Yarısı değil. Şu ileride bir kitap var. Yine alamadım.
Oğlum o şey la. Önemli değil o.
Heh.
Yaratıklar hakkında bilgi veriyor.
Ya ama oğlum ama devamında bir şey vardı. Devamında bir şey vardır ama.
Ben de cidden önemli bir şey için atlıyorsun zannettim. Scrap'in yoktu umarım aşağı atlarken.
Dayı niye orada bir şey olsun? Net bir şey var orada.
Oğlum gel gel. Ben sana daha... Neyse boşver sen takıl. Ben ana...
Ya on beş dolar bıraktım yanlışlıkla ya. Soda aldım.
Ben de aynısını yaşadım. Caner burada bu böcekten var. Tamam burada bu uzun abiden varsa aldı.
Data topladım bak.
İnat etti aldı, yemin ediyorum. Böcekleri hakkında bilgi edindik. Hüseyin Emir, acayip bir yer buldum.
Don't care.
Bu da mı kilitli? Hüseyin Emir, Hüseyin Emir, e, elektrik şalterini açtığın kapıyı hatırlıyor musun?
Hayır.
O kapıyı tekrar açmamız lazım.
Bekle açacağım.
O kapıyı aç. E, şeye, içerideki elek-, içerideki şaltere elektrik ver. O bakır kablolarla falan olan yere.
Bakırı açtım şu an tekrar.
Açtın mı?
Evet, ışı, ışık var burada.
Ha o iş, işe yaramadı. Burada hücreler var da. Bu hü-
Kapıyı tekrar açtım. Bakırı... Bir gün kaldı.
Yok yok olmuyor. Olmuyor, bunlar elle, ilerlemiyor. Bizim keşfetmeye devam etmemiz lazım. Bir şey diyeyim mi? Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum ve e, diğer iki taraf şey, yaratıklar tarafından korunuyor.
Acaba paramız yetecek mi ya?
Bir şey diyeyim mi? Çok az şey topladık gibi geldi bana. Bence yetmeyecek.
Bana da öyle geldi.
Vallahi son çare ne yapacağım biliyor musun? Gazozu içip dalacağım oraya.
Sen ben gazoz içiyorum.
Öleceğim mi yani?
Geçtim. Tamam.
Bu, bu bir sekizleri falan nasıl geçeceğiz acaba?
bir sekiz.
Burada şeyler yazıyor işte, kit kapılar.
Şu an yaratık bana bakıyor. Tamam. Eee hayır.
Oğlum kapı açtım lan.
Hayır. Yusuf Emir.
Ne?
O sen misin?
Ne ben miyim?
Bana bakan şu an.
Hayır.
O senin klonun var.
Bana bakın. Ne diyorsun oğlum?
Yemin ediyorum senin klonun var.
Ya bas git oradan.
Bir şey diyeyim mi? Sen zannettim, üstüne gittim, sen değil misin?
Benim klonum olamaz. Ben bir...
<gasps> Senin klonunun olduğu kapıyı açtım kazara.
Ben gidiyorum. Burada yapacak bir şey yok gibi artık ya.
Şunu alsana. Al onu.
Neyi al sana?
Allah'ını seviyorsan al. Oğlum ya yaratık çıkışımı engelledi.
Ya neyi alayım? Neyi neyi?
Yaratıkla konuşuyorum, yaratık.
Ha.
Çok tatsız. Çok tatsız şeyler yaşadık ya.
Ben dönüyorum.
Bir şey değil mi? Yemin ediyorum sen zannettim. Baktım böyle. Bana bakıyor. Etrafta yürüyor böyle. Dedim Hüseyin sen misin? Ben değilim deyince bir jeton düştü bende, biliyor musun?
iki yüz doksan beş paramız varmış. Bak credits available iki yüz doksan o bizim mi?
O şu an elimizde bizim toplam olan paramız mevcut.
Ha, yirmi alsana patlamayak.
Bunları saymıyor. Bunları saymıyor.
İnşallah patlamayız.
Vallahi bir şey değil mi? Bence yeter paramız ya. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, on tane var. yirmi iki liradan iki yüz yirmi. Aa, beş yüz elli mi istiyordu bu? Kaç istiyordu bu? Öğreneceğiz. Hadi hayırlı olsun bakalım. Hadi, hadi, hadi. Ne? Görüşürüz. <laughs> Para yetmedi ya. Bir de bayağı eksik toplamışız biliyor musun? Ya cidden kovulduk.